Sörvaynır yarışmasının ilk bölümüyle karşınızdayız.
Genciz biraz ha.
Kesin, kesin.
Ölene kadar.
Öncelikle size konseptten bahsedelim. Genelde Efe Uygaç'ın işidir konseptten bahsetmek ama bugün o yarışmacı olduğu için ben anlatacağım size. Konsept hepinizin bildiği üzere parkurlar var. Bu parkurlar zor. Fatih kısa olduğu için bazı yerlerde zorlanacak.
İki sene olmuş. Anasının amı bu arada. İki sene hiç olduğunu düşünmüyordum.
Sakar olduğu için çoğu yerde zorlanacak.
Ben Fatih olan ben değilim ki. Fatih diye bana deme. Şeyda'yı kastetti Fatih. Fatih
Tayfa inanılmaz. Bu nasıl bir tayfa oğlum bu arada?
Konseptimiz bu şekilde. yedi oyun oynanacak.
Ya Furkan Çavuş'a bir bakın amına
Sağlayan takım kazanır. Kazananın da oyun sonunda güzel bir ödülü olacak.
Evet.
Şimdi takım liderlerini bir arada
Teşko, ta tam Teşko.
Kişiyi seçmeleri için.
Efe.
Atakan.
Furkan.
Sinan.
Emre.
Hayda.
Mustafa Emre.
Mustafa Emre.
Onur. Tamam Şeyda'yla da Özgür.
Şeyda'yla da Özgür.
Özgür de Şeyda. Bravo.
Eşleşmeler belli oldu. Dilerseniz hemen yarışmalar başlasın.
Maç alıyor mu? Evet. Alıyor mu? Evet. Alıyor mu? Evet. Hadi be. Hadi.
Beyler kemik sesi çıksın, kemik.
Mesela bir kızdan hoşlandın, çok kıskançlık oluyor, psikolojim bozuluyor, nasıl bakış açısıyla bakmalı? Kanka çok kıskanıyorsan yapacak bir şey yok yani, siktir git diyorum sana. Çünkü zaten kanka güvenmediğin birinde, yani güvenemiyorsan zaten bir yere gelemezsin kanka. Zaten aldatmak isteyen, bir şey yapmak isteyen sana zaten yapar, haberin olmaz amına koyayım. Yapmak isteyen yapar, o yüzden kasma bence. Ogi, Ogi buralarda ya, gelir belki. Ters videoya bak.
Evet. Hadi. Başladı.
Özgür'e bak. Özgür'e bak. Full gaz amına koyayım. Atışa bak kanka. Ya Özgür kolsuz reis. Güzel.
Şeyda nasıl bir rakipti? Parkur senin için nasıl geçti?
Abi şurada Özgür full gaz.
Daha önce parkuru görmüş. Daha önce parkuru görmüş.
Ben de görüyorum. Geldiğimde de gördüm.
Abi televizyonda izlemiyor musunuz?
Ya bir şey diyeceğim, senin yaşın
Aynı parkur mu ya? Ben, ben iki bin dörtteki Survivor izledim. Yunanistan'la Türkiye arası.
Ben de izledim.
O zaman vardı.
Ben iki bin dörtte yoktum.
Evet, Şeyda'nın görüşlerini alalım kaybeden taraf olarak.
Göremiyorum ben. Tamam, tamam.
Yani az kalsın oluyordu.
Az kalsın mı?
Evet, bir tanesi giriyordu az kalsın.
Az kalsın.
Evet.
Atakan çok bulaşıyorsun.
Yok bulaşmıyorum da bir ciddiyet göremiyorum.
Burada ben konuşuyorum bir saniye.
Ya full gergo. Full gergo, her şey gergoymuş o gün.
Sonrasında ne yaptığımızı hatırlamıyorum. Sonra eve mi gittik? Makara mı yaptık?
Bir tur daha atabilseydim ben kazanırdım. Ama Özgür'e bu hediyem olsun. Yani
Vay. Ceyda.
Evet, ikinci müsabaka başlıyor. Sıradaki yarışmacılarımız Onur ve Oğuzhan. Onları parkurun başına yolluyoruz.
Onur.
Hadi Ogi. Tezahüratlar yapılıyor. Tezahüratlar yapılıyor.
Gel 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 gel. Giderken
İnanılmaz bir tayfa.
Ya Burak bir ağlama ya.
Parkurda görelim.
Bir ağlama.
Hareketi yaptı giderken.
Ee, Burak takım arkadaşı.
Ya o gün o gün nasıldı onu da tam hatırlamıyorum ki. Biz oraya gittik. Nerede? Burası ebesin amında bir yer ya.
Açık ara farkla Sonra çok sinirli görünüyor.
Bayağı uzaktı.
Ya niye benim kaybetmem konuşuluyor her zaman?
Ee, stabil bir duygu hali koruyamıyor.
Hayır, ben de onu anlamıyorum.
Evet, birebir müdahale yok.
Şu hareketi yaptı.
müdahale yok.
Şu arkadaş gelip şey şöyle söylüyor. Şu. Şu hareketi yaptı.
Bu hareketin nesi var?
Bu hareket bir küfürdür.
Ne yapıyor burada bu arkadaş?
Ters.
Hocam, hocam başla.
Teşko. Ne zamandı lan? Nisan mı demişti?
Ayrılın.
Biraz oyun izlemek istiyorum.
Geldi. Başa baş bir mücadele sürüyor. Hadi Ogi. Ogi önde.
Onur koş.
Hadi hadi. Ogi inanılmaz bir iş yaptı.
Hadi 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 hadi.
Hadi sakin.
Sakin, Sakin
Sakin Ogi. Ogi inanılmaz bir atış yaptı, girmedi.
Oo. Tekte atması amına koyayım Onur'un.
Onur tekte, Onur tekte geriden geldi.
Benim şort kanka ne biliyor musun? Benim şort Fenerbahçe idman şortu amına koyayım. Altyapı. O gibi abi harcadılar o gibi.
Şu an durum bir bir. Onur.
Hocam! Elini ayağını dikkat et.
Fatih!
Bir şey söyleyeceğim. Kummum hayırdır birader.
Biz, biz oyunumuzu
Tamam.
Gerginlikleri salıyorum direkt.
Alıyoruz.
Gökten tekte, aynen öyle.
Geriden geldin ama tek
Tekte attı harbi ya.
E, puanı takımına kazandırdın. Seni dinliyoruz.
Basitti, hiç zorlanmadım.
Evet.
Takımın desteğiyle beraber bir zafer elde ettik.
Bravo. Tebrik ediyoruz. Şimdi Oğuzhan kaybettin. Çok aslında farkı da açmıştın.
Ben kendime çok güveniyordum.
Öndeydin.
Rakibi küçümsememek gerekiyormuş.
Evet. Vay Oğuzhan.
Kesinlikle.
Kardeşim bu erdemli halin herkesin beğenisini topladı.
Burak ve
Yok, senin kendi arkadaşların yalandan kavga ediyor.
Bir dakika.
Yalandan kavga ediyormuş gibi
kimse benim üstüme gelmesin.
Ne oluyor? Ben neye tutuldum acaba?
Emre.
Yalandan kavga ediyormuş gibi de kimse benim üstüme gelmesin. Çünkü ben ciddiye alabilirim. Yok, senin kendi arkadaşların yalandan kavga ediyor.
Bir dakika.
Yalandan kavga ediyormuş gibi kimse benim üstüme gelmesin.
Kuma vurdu.
Çünkü ben o an alabilirim.
Ters.
O tarafa doğru vur kumunu o zaman.
Şu anda da mesela bir saniye müdahale edersin lan.
Sen prenses
Şu anda da mesela yalandan müdahale ediyormuş gibi yapıyorsun. Ben bunu ciddiye alabilirim. Anlatabiliyor muyum?
Kardeşim ciddi zaten, ciddiye al burada yalan.
Ben de böyle seviniyorum. Ben de böyle seviniyorum.
Yalan ama ben bunu ciddiye alabilirim. Anladın mı?
<laughs> İnanılmaz. Şöyle izliyorum full.
Seviniyorum abi.
Şaka yapıyor olabilir ama ben ciddiye
Bak işine ya, adamlar oyununu oynasın.
Yeni yarışmacılarımız yanımda.
Kardeşim var zımba gibiyim. Ananı sikeyim, tipe bak.
Parkurun başına alıyoruz.
Mustafa oğlum gel lan.
Gel buraya. Gel buraya bak. Hadi. Ve Burak parkura gidiyor. Mustafa. Burak'ı yakala hemen.
Furkan.
Hadi. Hadi Burak.
Kardeşiniz kıyak ki.
Hakem geriye saydı ve başladı.
Hadi oğlum hadi.
Kaseyi gördünüz mü?
Başa baş bir çıkış. Başa baş bir çıkış.
Hadi Muti. Mustafa hadi Mustafa.
Hadi Muti. Mustafa Mustafa Koş.
Öndesin. Gel. Geç aradan.
Mustafa iplerle başladı.
Kardeşiniz nasıl oğlum var ya, tam Survivor'ım, ananı sikeyim. Geç zamanları bir gün al be oğlum.
Mustafa geriden geldi. Şimdi Burak da halkaları aldı.
Bak bak, kolsuz spor. Ama kolsuzluk var yani. Gaz var da kol kol yok. Kol yok, kol.
Atışları yapıldı.
Kol yok baba, kol yok. Atarım artık herhalde. Atamazsam da ebesinin amıymış.
Evet.
Oğlum ananın amı, ananın amı nasıl bir oyun bu?
Mustafa
Atamayacak, sakin ol.
Burak!
İnanılmaz, inanılmaz.
Kol sikeyim kanka. Kolumu sikeyim kanka.
Seni burada ya. Hadi be.
Herkes çok heyecanlı. Gerilim had safhada.
Atla atla atla.
Kanka inanılmaz, hadi artık sinir krizi geçireceğim.
Lan aklımı kaybedeceğim.
Bak! Bak ya! Ve Mustafa, Mustafa oyunu bitiren hamleyi yaptı. Çengel Tayfa iki, Heads bir.
Ee, Allah'ım şükürler olsun. Bir şey söyleyeceğim. Buranın en iyi hareketini Furkan yapıyordu amına koyayım.
Buraya alalım yarışmacıları.
Bunlar şaka değil, ciddi kardeşim.
Yarışmacıları buraya alalım.
Hadi bakalım. Böyle yap.
Evet.
Hadi bakalım.
Ben sana yapma diyorum zaten.
Evet. Burak.
İsmin neydi senin pardon?
Ben mi?
Heh.
Ben Taha.
Berkcan'ı tanıyorum, Efe'yi tanıdım, senin ismini bilmiyorum.
Aa, benim ismimi bilmiyorsun.
Heh. Şakadan yapma, ciddiden yapıyorsan da.
Ben zaten şaka yapmıyorum. Burası Survivor.
Bravo, aferin.
Bu yarışmanın kuralları hep ciddidir.
İlla bir boş yapma lan.
İlla şaka istiyorsan.
Ya kardeşim sen
Üf. Gergin başkanın hareketini gördünüz mü?
Kuralları hep ciddidir.
İlla bir boş yapma lan.
İlla şaka istiyorsan.
Ya kardeşim sen bir uzak dur oradan.
Kardeşinizin bir şey söyleyeceğim. Kardeşinizin hareketini gördünüz mü? E, inanılmaz sert. Ters. Gereksiz gerginlik. Burak kardeşim, özür dilerim senden. Ters o yapmışız.
Sen, sen gri saçlı ne yapıyorsun?
Burak Güngör'ü ciddiye alan var mı?
Ben ciddiye almıyorum.
Ben de. Kardeşim seni ciddiye almamız için Blue Wave videosu çekmen gerekiyor.
İki yarışmacımız da yanımızda. Önce Mustafa'ya dönüyoruz. Kazananımız Mustafa'nın görüşlerini alıyoruz.
<laughs> Paket amına koyayım Mustafa.
Güzel bir yarışmaydı. Parkur zorladı ama kazanacağımı zaten biliyordum. Çünkü bu yarışmada ağız değil, kollar ve bacaklar çalışıyor.
Sesin.
Burada gördük ne kadar aksi olduğunu veyahut da neler söylemeye çalıştığını. Güzeldi bence.
Evet, tebrikler Mustafa. Şimdi Burak'a dönüyoruz. Burak, senin görüşlerin nelerdir?
Ee, Rakibimi tebrik ediyorum. Fakat solak bir insan olarak omzum çıkar diye orada sol elimle atamıyorum.
Bahane sporu.
Sağ elimle de atamadım.
<laughs> Bahane spor.
Evet.
Tebrik ediyorum. Güzel oyun oynadı.
Kol bozuk galiba.
Evet, takım içinde de takım dışında da Burak eleştiriliyor şu an.
Ama bir şey
Tamam, yine gezegen var üstünde. Seviyorum oğlum ben dünyayı. Anlatamıyorum ki size.
Fatih de sözünü söyledi.
Zincir yine boynumda.
Efe de.
Sakatlığından orada
O zincir ama cırt da amına koyayım. Boynum yeşil oluyordu. <laughs> Ananı sikeyim.
Arkadaşım.
Sen ürettin.
Hayır, o dedi.
Sen ürettin. Fatih sen ürettin, karıştırma ortalığı.
Kolu bozuk herhalde.
Evet, yeni yarışmacıları alacağım şimdi.
Lan kolu kırık işte çocuğun.
Sıraya
Kolu kırık.
Bozuk demek. Kolu bozuk demek.
Tamam bozuk dedik, bir şey mi dedik?
Kolu kolu.
Hadi gel gel.
Efe geri gel kanka.
Evet, dördüncü yarışmacıları yanıma almak istiyorum.
Geri gel kankacığım.
Sinan gel Sinan.
Sinan, Sinan ve Taha.
Sinan Binay.
Dünya yerinde Türkçe haritası full değil mi?
Sen geleceksin oraya, bayrağı dikeceksin.
Ben de öyle Mustafa.
Parkurun başına gönderiyorum.
Sinan! Sinan!
Sinan! Sinan! Hadi oğlum! Nightcrawler!
Hadi oğlum hadi.
Tanıt kendini Sinan!
Evet, yarış başladı.
Hadi Taha!
Taha'ya bak.
Yavaş gidiyor. Önde. Önde. Sinan ona Çalışıyor.
Hadi oğlum.
Devam hadi hadi!
Aferin aferin.
Taha'ya bak. Gaz amına koyayım.
Attın attın gel.
Hadi Sinan hadi hadi! Sinan hadi!
Çok kötü.
En iyi hareketi Furkan yapıyor amına koyayım bu oyunda, yemin ediyorum.
Evet, Taha bir daha.
Hadi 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 hadi!
Hadi. Neredeyse Sinan, yap neredeyse Sinan yapmıştı.
Üü.
Evet, bitti. üç bir.
Hayır hayır. Bu kuralı gel.
Kıyak.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Şu anda evet, evet, Fatih, Fatih'in itirazları var.
Furkan'ın hareketi çok iyiydi amına koyayım.
Fatih'i dinliyoruz.
Hoca başta bu videonun başında bize dedi ki orada tahtanın üstünde iki ayağınız olacak.
Evet. Hocam birinizi alabilir miyiz buraya?
Ben bizzat şuna dikkat ettim. İki, en zoru.
Ben hocayı iki kulağımla dinledim, tek kulağımla değil.
Bir saniye, bir saniye, Taha. Taha hocayı alıyoruz.
Böyle bir şey Hoca varken benim konuşmama gerek yok.
Taha hocayı alıyoruz. Hocam, hocam buyurun. Fatih'in size bir isyanı oldu. Dedi ki bize başlarken
Bak Ahmet yanlış attın bak Ahmet yanlış attın.
Ahmet diyor, Ahmet diyor, bilerek yapıyorlar bunları. Bunlar operasyonu.
Ne Taha mı? Bak yanlış attın.
Yok.
Şey yapıyorsun.
Tamam hocam, dinliyoruz.
Hocam.
Bilal, Bilal,
Hocam.
Arkadaşlar.
Bilal hocamızı dinliyoruz. Fatih yaptı.
Halkaları atarken buradaki platformun önünde olamazsınız. Ama arkada olabilirsiniz.
Okey de hocam.
Hayır hocam.
Yeterli
mi?
Evet arkadaşlar.
Evet.
Abi bir şey söyleyeceğim. Abiyi dinleyin amına koyayım. Gerçekten yetkili bir abi. Ne diyorsunuz?
Çizgiye. Şu anda durum Çengel Tayfa üç, Heads bir.
Bravo.
Evet şimdi beşinci yarışmacıları öne almak istiyorum. Fatih Yasin ve Furkan Çavuş. Fatih ve Furkan'ı uğurluyoruz.
Hoca net yetkili amına koyayım.
Ters o ters o tabii.
Evet. Fatih! Fatih! Fatih!
Harika! Çok eğlenceli.
Fatih! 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 Hakemin startıyla Şu anda başa baş gidiyor.
Bıça bak nasıl koşuyor.
Hadi Fatih hadi.
Fatih önde. Fatih çıkar önde.
Fatih neymiş lan?
Furkan çok geride kaldı.
Hadi oğlum. Yamuk
Furkan, Furkan ne yapıyorsun lan? Hadi Furkan. İnanılmaz. Oo, Fatih yavaş. Fatih yürümeye başladı.
Ya Furkan çok konuşma, oyununa bak ya.
İşte bu. Fair play.
Fatih at.
İlk atışları ikisi de yapamadı.
Hadi
Hadi
Hızlı lan. Çok iyi kanka.
La Fatih gerideyiz ya, ne yapıyorsun?
Oo!
Hocam
ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun ya?
Fatih Fatih.
Fatih
Ne oldu hakikaten ya?
Oğlum Furkan Fatih'inkini atıyor amına.
Ya Furkan sen gerçekten. Şu anda Fatih inanılmaz derecede bir şekilde müsabakayı kazandı.
İnanılmaz. Furkan
Bütün oyun boyunca öndeydi.
Amına kodum çocuğu ya. Delireceğim kanka, böyle bir şey olabilir mi ya? Kendiminkini atamıyorum, gitti yandakini attı amına koyayım ya. Deli kanka.
Şimdi Fatih'in görüşlerini alıyoruz.
Bir dakika ne?
Evet Fatih.
Yani şöyle, başlangıçta da konuştuk bunu. Başlangıçta da Furkan zaten sakat olduğunu söyledi kendisi. Rahatsız olduğunu söyledi.
E sakat zaten o.
Biz öyle bilmiyoruz.
Ben yalan söylediğini düşünüyorum şu an.
Hayır, ayağım kırık demedin mi abi?
Hayır.
Ayağım kırık.
Aa. Kolum kırık dedim. Ayağım
Ha, pardon, kolu kırık, özür dilerim.
Oo, kolu, Kolu.
Sakat olduğunu,
Deli kanka ya. Tam Mayko ya. İnanılmaz. Şöyle bir çar olabilir mi kanka ya? Delirtecek beni.
Beni birazcık ezme dedi. Ben de ezmedim.
Oradan başladım, buraya kadar geldim. Bir tozu gibiydim gördünüz zaten.
Evet.
Panter gibi geçtim şuradan. Baktım Fatih orada yapamıyor böyle. Çocuk oyuncak gibi atıyor böyle. Ben o yapamıyor. Bari ben de puanı vereyim dedim.
Ulan başlıyor.
Sert, çok sert.
Dur.
Çok sert Fatih.
Bir dakika dur.
Sportmenlik budur.
Bir dakika. Dur. Replay'e bakarsanız gözüm kapalı attım.
Bu iddiaya ne gerek var? Gözüm kapalı attım diyor ama atmamış. İnanılmaz kanka ya. Deli kanka.
Güzel puan durumu.
Bu lafı ben söyledim mi burada?
Söylemedin.
Allah'ını seversen dedi. Bir dakika ya.
Fatih.
Bir dakika dur ya.
Fatih'i tutalım. Onur Fatih'i tutalım. Fatih'i tutalım. Çok agresifleşti.
Hocam, hocam.
Fatih çok agresifleşti.
Hocam ağızlar değil eller çalışsın ha şurada.
Lan elim çalıştı orada vardı.
Bir dakika.
Lan dur çocuk
Bir dakika. Fatih.
Fatih çok agresifleşti.
Bir dakika Fatih. Bak.
Farkındaysanız bir dakika.
Evet.
Ben turda aldım.
Farkında değiliz.
yavaş yavaş sanki bir savaş güzel gibi.
Evet. Evet.
Atıyormuş gibi. Neden? Karşımdaki adam.
Hocam bir dakika.
Bir dakika.
Bir dakika.
Evet evet
Ben niye ben niye arkalıyorum amına koyayım memleketi? Aa, Asas gibi arkadan dolaşmaca.
Hayırdır lan misafir Ya daha dur, herkes çizgisine
Siz hayırdır lan?
Evet lütfen arkadaşlar.
Aa.
Şu anda durum Çengel Tayfa üç.
Dostluğu kazanması.
Evet. Şeyda çok haklı. Evet, çizgiyi alalım. Şunları Çengel Tayfa üç.
Kanka arkadan.
Head iki. Atakan'la Berkcan'ı yarışma için parkur başına uğurluyoruz. Hadi. Hadi, Hadi Berkcan. Tezahüratlar. Tezahüratlar.
Hadi Atakan.
Elim daha azdı kanka iki sene önce. Daha az olması çok muhtemel değil ama.
Patates, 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 patates.
Hadi evet, müsabaka başladı.
Hadi Atakan abi hadi.
Başa baş geliyor.
Koş! Koş
Ve Atakan önde. Atakan önde.
Koş lan.
Oo, Atakan inanılmaz.
Atakan.
Hadi be Berkcan amına koyayım.
Geriye, geriye.
Hadi Atakan.
Hadi be, hadi. Yapıyor.
Hadi be!
Girdi çıktı. Berkcan Atakan bir daha.
Hadi oğlum!
Atakan bir daha. Olmadı. Berkcan da şimdi. Ve olmadı. İnanılmaz. Atakan. Atakan atıyor.
Sakin!
İnanılmaz. İnanılmaz. Panda Anıl selam Muti, bir göz atar mısın rica etsem demiş. Ne atmışsın kanka? Kanka Gangsta Paradise çok izledik gülüm ya.
Gel oğlum gel gel oğlum gel.
İnanılmaz.
İşte bu. İşte bu. Berkcan'la Atakan'ı buraya alalım. Şu anda durum üç üç. Yani Efe kazanırsa Çengel Tayfa, Bilal kazanırsa Heads kazanacak. Son oyuna kaldı.
Heads.
Önce galip kazanan olarak Atakan'ın görüşlerini Atakan, ne hissediyorsun?
Bravo Atakan.
Helal olsun.
Ezdi ezdi.
Bilal'e bir şans verdin. Görüşlerini alalım.
Mal etti.
<laughs> Ya o da var da şimdi. <laughs> Ya ben olayı olayı ciddiye aldığım için ciddi bir şekilde.
Kanka şu an I R L content'teyim.
Basit yani.
Bravo.
Konuşmaya gerek yok.
Teşekkürler Emir'cim.
Atakan'ı tebrik ediyorum.
Hoş geldin.
Berkcan'dan, kaybedenden.
Ben Efe'nin ben Efe'nin kazanacağını bildiğim için Atakan'a bir sayı vereyim dedim. Efe hadi.
Evet.
Hadi lan Berkcan.
O girip çıkmayı da mı sen yaptın?
Lan o girip çıktı, ne yapayım?
Evet, onu da mı sen yaptın?
Allah Allah, ben, ben benim kontrolümde mi?
Onu da mı sen yaptın?
Girdi oraya.
Var değil mi?
Girdi oraya. Allah'ın takdirini alamadım.
Mal etti, mal, mal.
Gir, düştü.
Kazananı belirleyecek, kazanan takımı belirleyecek en kritik mücadele için altmış bir Bilal Hancı ve kanalının adı da Efe Uygaç olan Efe Uygaç'ı
Şu çara bir bakar mısın? altmış bir buçuk Efe Uygaç.
Hadi! Hadi Efe!
Hatırlamıyorum kim kazanıyor bu arada. Biz kazanıyoruz diye hatırlıyorum da yanlış da hatırlıyor olabilirim. Ayıcık bakalım. Efe de altmış bir de.
Hadi Bilal hadi.
Evet, müsabaka başladı.
Hadi Hadi.
Başa baş gidiyor.
Hadi Bilal.
Bilal önde.
Hadi aslanım hadi.
Hadi yoruldu yoruldu.
Ve Bilal önde.
Hadi Efe.
Bilal önde girdi. Efe Bilal'i geçti. Efe Bilal'i geçti. İşte şimdi. Efe ilk atışını yapacak. Bilal de aldı.
Sakin.
Şu anda iki tarafta ilk atışlarını yapıyor. İnanılmaz.
Hadi lan atın amına koyayım. Bizim kazanıyor.
Atar gibi at. Atar gibi at.
Efe bir daha atıyor. Ve kazandı. Ve kazandı. Efe ikinci atışında galibiyeti Çengel Tayfa'ya getirdi.
Efe daha hızlı bir hamsi öyle mi diyorsunuz?
Bilal yıkılmış durumda.
Mükemmel.
Çengel Tayfa'nın ilginç galibiyet sevinci.
Ama oyun bitti mi şu an?
Oyun devam ediyor kardeşim.
Evet.
Biraz daha oynayayım istersen.
Ya buraları niye çekememişler?
Evet,
Ananı sikeyim. Yağız'ın kaşı yarık oğlum. Yağız o yüzden yarışmıyordu. Bundan bir gün önce Yağız bir düştü, kaşını yardı. İnanılmazdı amına koyayım. Şok geçirdim. Yağız var ya bok çuvalı gibi düştü amına koyayım. Gerçekten gözümün önünde öyle bir yerden düştü ki böyle oldum. Onu da anlatacağım. Bunu izleyelim, anlatacağım.
Bilal takımına galibiyeti
Gel Mutike.
Şeyda hariç hepsi.
Tellerden aynen. Herkes biliyormuş amına koyayım. Amına koyayım.
Evet, son oyunun galibi takımına kaz- kazanmayı sağladı takımının. Bilal'i ezdi geçti. Hepsi yıktı, üzdü. Efe Uygaç, görüşlerini alalım.
Şimdi şöyle, biz kardeşlerimle beraber bir yola baş koyduk. Bunu kazanacağız, bu işi burada bitireceğiz dedik.
Yakın Eylül gibi ektiririm herhalde.
Kardeşlerimin hepsi elinden geleni yaptı. Elinden geleni hepsi yaptı. Hepsi elinden geleni yaptı benim kardeşlerimin. Son pastanın üzerine çileği koyma kısmını bana bıraktılar. Eyvallah. Allah razı olsun. Biz de çileği gereken yere koymasını
yeah!
Şimdi
altmış bir Bilal Hancı'nın, üzgün Bilal'in yorumlarını alıyoruz.
Yani sonuçta bu bir yarışma.
Evet.
Bir kazanan ve bir kaybeden olacak.
Evet, biz dostluk.
Ee, aynen ben e, arkadaşlık, dostluk.
Bilal yaşının gereği tek mantıklı konuşan isim oldu.
Ee, o yüzden arkadaşlarıma e, ellerinden geleni yaptıkları için tebrik ediyorum.
Ben eğlen, ben eğlendim
Evet, Fatih Yasin konuşuyor.
Bizi arkadaşlar, biz Kafalar kanalını ve e, ekibindeki bütün arkadaşlarımızın iyi niyetini bilirsiniz. Yani küçük kanallara destek verme amaçlı biliyorsunuz zaten bir yerlere. Ee, Sinan da destek veriyor küçük kanallara. Burak da veriyor, Şeyda da veriyor. Biz bugün bu yüzden buradayız. Berkcan Güven'in kanalına abone olmayı unutmayın.
Biliyorsunuz benim bu kanal, bu videonun konulduğu kanal büyük bir platform. Ben de bu arkadaşlara reklam şansı tanıttım burada.
Evet, Sörvaynır yarışmasının ilk bölümü tamamlandı.
Okey. Okey kardeşim benim.
Bilal benden sekiz yaş mı büyük, yedi yaş mı büyük?
İlk bölümün kazananı CENGEL Tayfa ve ödüllerini teslim ediyorum onlara.
Evet.
Efe Uygaç, Tarkan.
Öyle bir şey.
Ben açıklama yapabilir miyim takım kaptanı olarak?
Ben oğlum daha ne kadar açıklama
Ben bir tane daha açıklama yapmak istiyorum. Ben burada yarışan herkes adına bu ödülü alıyorum.
Vay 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 vay. Reis seni izliyorduk ya amına koyayım. Yetkin Boy yüz beş kişiyle bizi hostlamış. Yetkin kardeşimden gelenler hoş geldiniz. Bir şeyler izliyoruz, muhabbet ediyoruz. Keyifler, modlar yüksek. Devam ki gidebildiğimiz yere kadar. Yetkinden geldik. Geldiniz görüyorum. Seni izliyoruz kardeşim, bak buradasın.
Arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Diğer takım gördüğüm en patates takım.
Bak buradasın amına koyayım.
Eyvallah.
Bay bay.
Çok iyi.
Sörvaynır'ın ilk bölümü bitti. İkinci bölümde görüşmek üzere.
Aynen Yetkin. İkinci bölümde görüştük kanka.